Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Öncelikle selamünaleyküm. Ben Mevlüt. Sizlere mezar bekçisiyken başıma gelmiş bir olayı anlatmak istiyorum. Normalde ne kadar korkunç olsa da aklıma geldikçe hala duygulanırım. Yeni başıma geldiğinden dolayı hala olayların hissiyatından çıkmış değilim. Bu olaylar olduğunda henüz yeni evlenmiş sayılırdım. Evlendikten sonra çalıştığım iş yerinde bir olaydan dolayı patronum ile kavga ettiğim için işten tazminat dahi almadan ayrıldım. İşten ayrıldıktan sonra bayağı bir süre işsiz bir şekilde dışarıda gezdim. Ama neyse ki banka hesabımızda bir miktar para olduğu için birkaç ay idare edebilmiştik. Tam ben artık nasıl iş bulacağımı düşünürken bir gün telefonum çaldı. Telefona baktığımda belediye çalışanı olduğunu bildiğim bir akrabam arıyordu. Hemen açtım ve hal hatır sordum. Hal hatır kısmı geçtikten sonra Mevlüt sana ne diyeceğim? Bu hani şehrin çıkışına doğru bir mezarlık var ya, işte oradaki işçi görevden ayrıldı. Şimdi tek bir bekçi var. O da iki vardiya çalışamayacağını bize söyledi. Zaten olmaz da. Belediyeden akraba ya da tanıdık, güvenilir biri var mı dediler. Duydum işten ayrılmışsın ama durumlar nedir? Yeni bir iş bulmuşsundur gerçi sen dedi. Ben de bir anda yok abi yok. Vallahi seni bana Allah gönderdi. Hala iş arıyorum. Ne zamandır da bulamıyordum doğrusu. İşte tam ne yapacağımı düşünürken sen aradın abi dedim. Telefondaki uzaktan akrabam tamam o zaman gel yarın başla işine. Maaş konusunda da asgari ücretten biraz fazla veriliyor ona göre. Her şeyi oradaki diğer bekçi anlatacaktır sana dedi. Ben tamam dedikten sonra telefonu kapattım. Mutlu bir şekilde eve döndüğümde bizimkilere bu iş hakkındaki durumu anlattım. Onlar da sevindi tabii. Yemeğimi yedikten sonra erkenden yattım ertesi gün için. Sabah da erkenden kalkıp elimi yüzümü yıkadım. Yalnız başıma kahvaltımı yaptıktan sonra mezarlığa doğru gitmeye başladım. Mezarlığın yanına geldiğimde kendimi değişik hissetmiştim. Çünkü vefat eden akrabalarımın cenaze günleri hariç hiçbir zaman mezarlığa girmemiştim ben. Bu duygu insanın biraz değişik hissetmesine neden oluyordu. Sağ ayağım ile besmele çekerek mezarlığa girdim.
Etrafıma biraz bakındıktan sonra bekçinin kaldığı kulübeye girdim. İçeride bir adam sandalyede telefona bakıyordu. Selamünaleyküm abi. Ben Mevlüt. Belki bahsetmişlerdir. Ben işe yeni alınan bekçiyim. Daha yeni başladım dedim. Adam bana bir süre bakıp beni gözüyle ölçtükten sonra hoş gelmişsin Mevlüt kardeş. Ben Abdullah. Şu an ben akşam nöbetini alacağım. Normalde senin alman lazım ama işe daha yeni başladığından dolayı birlikte yapacağız dedi. Ben teşekkür ettim. Belediyeye giriş işlemlerinde bugün gider yaptırırsın. O sırada da ben dururum dedi. Eyvallah Abdullah abi, sağ olasın dedim. O sırada bana tüp üstünde kaynayan çaydanlıktan bir bardak çay doldurup verdi Abdullah abi. Şimdi bak kardeşim, önce maaş konusunu anlatayım. Ayın 25'i asgari ücretten fazla bir para yatıyor. Sana özel bir kart basılır. Buraya bir kargo ile getirilir. Maaş konusunun üstünde pek durmayacağım kardeşim. Çünkü hani maaş sonuçta diyerek güldü. Şimdi en önemli mevzuya gelelim. Bak, yaptığımız işe yani. Biz bekçiyiz kardeşim. Elbette ölüleri çalmıyorlar. Biz onlar için burada değiliz. Biz akşamları buraya gelen zibidiler mezarlara zarar vermesin. İşte altın eşyasıyla, dişiyle falan yani gömülen kişilerin o eşyaları çalınmasın ya da yasak, izinsiz bir defin olmasın diye varız. Eğer böyle bir durum olursa olay anında yer belli edebilmek için mezarlığın kısımlarını parçalara ayırdık. Bu harita mezarlığın haritasıdır. İşte bir yeri sormaya gelen insanlara bununla yardım edersin dedi. E abi, şimdi biz bunlara nasıl engel olacağız dedim. Abdullah abi gülümseyip, kardeşim sabah kadar ayakta mezarların arasında gezeceksin dedi. Ben tamam abi dediğim anda Abdullah abi kahkaha atmaya başladı. Ben ne olduğunu sorduğumda, kardeşim öyle saçma şey mi olur? Saatine bakarsın. Sabah nöbetçiysen 2 saatte bir, akşam nöbetçiysen saatte bir gider. Şöyle bir kontrol edersin sıkıntı var mı diye. Eğer sıkıntı varsa ikimizin de korkutmak amacı silahı var. Bu çekmecede onu alırsın. Bakma silah dediğime, kuru sıkı. Eğer problem büyükse direkt polisi ara. Onlar müdahale eder. Gereksiz atraksiyona gerek yok dedi. Saatleri sorduğumda akşam için nöbetçi olursan akşam 7'de gelirsin. Sabah kadar burada durursun. Ondan sonra sabah 7'de ben gelirim. Senden nöbeti devralırım dedi. Ben abi bu sürekli böyle mi devam edecek dedim. Yok kardeşim, haftada bir nöbetler değişir. Yani bir hafta sabah, bir hafta akşam nöbetçi olursun dedi. Biz Abdullah abiyle biraz daha konuşup çaylarımızı içtik. Abdullah abi gerçekten de sıcakkanlı ve iyi bir insandı. Biz çaylarımızı bitirdikten sonra mezarlığın içine gittik. Bana her yeri gösterdi.
Ben o gün akşama kadar mezarları ve neler yapmam gerektiğini öğrendim. Bir ara belediyeye gidip işe başlamamı da yaptırdım. Akşam olduğunda da Abdullah abiyle birlikte nöbet tuttuk. Saat başına ikimiz de çıkıp mezarlığı kontrol ediyorduk. Sabah olduğunda Abdullah abi, kardeşim ben son zamanlarda çok yoruldum. Hem nöbet de değişti. Gündüz sende bu hafta. Ben bugün belki biraz geç gelebilirim. Çok uykum var. Beni idare et bugün dedi. Ben Abdullah abiye tebessüm ederek olur mu abi? İstersen bugün gelmesen bile olur dedim. Yok kardeşim gelirim ama en fazla 1-2 saat geç gelirim dedi. Ben tamam dedikten sonra Abdullah abi gitti. Ben de bakkaldan bir üçgen peynir alıp onu fırına verdim pide yapması için. O sırada geri mezarlığa dönüp pidenin yanına bir de çay demledim. Gidip pidelerimi alıp bir güzel çayla birlikte yedim. Sabahları çok fazla kişi olmuyordu. Aslında bu iş tam bana göreydi. Çünkü hiç yorucu bir iş değildi. Sadece arada bir mezarlığı kontrol edip geri kulübeye dönüp keyif yapıyordum. Hem ara ara uyuyabilirdim. Ama daha yeni olduğumdan, yeni iş heyecanından dolayı uyumamış. Her bir saatte mezarlığı kontrol etmiştim. Nihayet akşam 7 olmuştu. Ben de elime sigaramı aldım ve dışarıya çıktım. Dışarıda sigaramı yaktıktan sonra mezarlığı sigaramı tüttürerek kontrol etmeye başladım. Bir şey yoktu dışarıda. Hazır akşam olmuşken bizimkileri arayayım, hatuna, annemlere haber vereyim dedim. Elime telefonumu aldım. Öyle yürüye yürüye telefon ile konuşurken arkamdan bir bağırma sesi geldi. Hemen korku ile arkamı döndüğümde Abdullah abi kulübenin yanında bana sesleniyordu. Hemen telefonu geri kulağıma koyup eşime yarım saate evde olacağımı söyledim ve telefonu kapattım. Telefonu cebime koyduktan sonra kulübeye Abdullah abinin yanına doğru gittim. Nöbet devir kağıdını imzaladıktan sonra Abdullah abiye veda edip ayrıldım. Eve gittiğimde eşim çoktan yemeği hazırlamış, sofrada beni bekliyordu. Hemen elimi yüzümü yıkayıp eşim ile birlikte sofraya oturdum. Üst katta kalan annem ve babam da gelmişti. Birlikte yemek yerken ben de bir yandan işimi anlatıyordum. Eşim ile biraz daha sohbet ettikten sonra yatağa geçip uyudum. Ertesi gün sabah alarmı ile gözlerimi açtım. Saate baktığımda 6'ya geliyordu. Hemen hazırlanıp evden peynir, zeytin, domates aldım. Yoldan da birkaç simit alıp Abdullah abinin yanına gittim. Birlikte bir güzel kahvaltımızı yaptıktan sonra Abdullah abi imzasını atıp mezarlıktan ayrıldı. Ben de ilk kontrol için mezarlığa gittim ve mezarlığı bir tur gezdim. Anormal ya da değişik bir şey yoktu. O yüzden geri kulübeye döndüm. Tam ben kulübenin içerisine girecekken yerde yatar vaziyette bir adam gördüm kamerada. Aslında kamera sadece iki kapı girişinde vardı. Adam da bana uzak olan kapının oradaki kameranın görüş açısındaydı. Hemen o bölgeye yönelip adamın yanına gittim.
Adam yarı baygın bir şekildeydi. Biraz dürtüp zar zor kulübeye getirdim. Kulübenin içinde eline yüzüne su çaldım. Adam kendine geldiğinde biraz korkak bir şekilde neredeyim ben diyordu. Onu nasıl ve nerede bulduğumu, sonra da neden orada olduğunu sordum. Adamın gözleri dolmuştu. Biraz biraz kendine gelir gibiydi. Adamın eli yüzü düzgün, aslında temiz birine benziyordu. İt uğursuz olduğunu düşünsem açıkçası bu kadar muhatap bile olmazdım. Adam konuşmaya başladı. Kardeş, benim bundan bir hafta önce eşim öldü. Her gün rüyamda görüyorum onu. Acı çektiğini söylüyor. Evde değişik olaylar yaşıyorum. Ben de en sonunda dayanamayıp akşam eşimin mezarına geldim. Ama eşimin mezarının hemen başucunda 3 tane kara varlık vardı. Ben dua okumaya çalışsam da korkudan gidivermişim. Zaten gerisini sen biliyorsun dedi. Ben abi sen ne anlatıyorsun, böyle şey mi olur dedim. Adam sinirli bir şekilde kardeşim sana neden yalan söyleyeyim, inanmıyor musun deyip kulübeden ağlayarak gitti. O gün akşama kadar anormal ya da farklı bir şey olmamıştı. O gün akşam yine nöbet değiştik. Günler böyle geçip giderken son gündüz nöbetini de tutmuş. Ertesi gün ilk akşam nöbetim vardı. Ben hemen eve gider gitmez uyudum. Akşam nöbeti için Abdullah abinin yanına gittim ve nöbetleri değiştik. Akşam eşimin verdiği birkaç şey yedikten sonra saatimi kontrol ettim. İlk kontrol saatim gelmişti bile. Hemen elimi yüzümü sildikten sonra devriye için dışarıya çıktım. Mezarları göz ucumuyla kontrol ederken birden çığlık sesleri yükseldi. Ben hemen ışığı sesin geldiği yere tutup ne olduğuna baktım. Sabahki o adamın yattığı mezarın başında aynı adamın anlattığı gibi duruyorlardı. Bir tanesi mezarın başına çıkmış ve mezarın topraklarını etrafa saçarak mezarı kazıyordu. O şey her toprağı etrafa attığında mezarın içinden bağırış sesleri yükseliyordu. Birkaç saniye dona kalmamın ardından hemen küçükken ezberlediğim Nas, Felak surelerini okudum. Ancak o anda yere yıldım ve en son o varlıkların ağır ağır yanıma geldiğini hatırlıyorum. Abdullah abinin tokatları ve bana seslenmesiyle gözlerimi açtım. Gün ağarmış, sabah olmuştu. Ne olduğunu sorduğumda asıl sana sormak lazım. Ben geldiğimde kulübede yoktun. İmzaya baktım, erkenden mi gitmiş diye düşündüm. Ama imzanda yoktu. Ben de seni aramaya çıktım. Geldiğimde yerde baygın bir şekilde yatıyordun dedi. Ben biraz düşündükten sonra başıma gelenleri hatırladım. Yerden Abdullah abinin yardımıyla kalkıp kulübeye gittik birlikte.
Ben oturduktan sonra Abdullah abinin meraklı bakışlarını aldırmadan bir sigara yaktım elim titreyerek. Sigaradan bir fırt çektikten sonra konuşmaya başladım. Abi sen yokken ben sabah nöbetindeydim. Devriyeye çıktım. Adımlarken bir adam gördüm. Hemen onu oradan kaldırıp kulübeye getirdim. Onu kendine getirdikten sonra neler olduğunu sordum. Adam eşinin acılar ve işkenceler çektiğini, bu yüzden onu akşam akşam kontrol etmeye geldiğini söyledi. Adam mezarın yanına geldiğinde onun anlatmasına göre kara giyimli varlıklar eşinin mezarını kazıp ona işkence edeceklermiş. Adam dua okumaya başladığında bayılmış. İşte ben de akşam kontrolümü yaptıktan sonra bu olay geldi aklıma. Gidip bir kontrol edeyim, bakayım diye kulübeden çıkıp o mezara doğru gittim. Fakat o mezarın başına geldiğimde aynı adamın anlattığı gibi bir tane varlık o mezarı kazıyordu. Ben de ne yapacağımı bilemeden dua okumaya başladım. İşte o an gözlerim kapandı. En son hatırladığım o varlıklar benim yanıma geldi. Gerisini zaten biliyorsun abi dedim. Abdullah abi beni pür dikkat dinliyordu. Biraz iç çekip konuşmaya başladı. Kardeşim, ben normalde en başta söyleyip seni bu konuda korkutmak istemedim fakat bu gördüğün varlıklar senin de anladığın gibi bir insan değil. Onlar cinler. Biz onlara kendi aramızda ölü bekçileri diyoruz. Biz nasıl mezarlıktan görevliysek onlar da ölülerden sorumlu. Bu varlıklar her ölüye musallat olmaz. Bu kadının ya çok günahı var ya da bir cin yüzünden öldürüldü ve musallat devam ediyor da olabilir. Bu konular bizi aşar Mevlüt. Olabildiğince onlarla temas kurma ve gözlerine bakma. Ayrıyeten akşamları sadece öyle mezarlığa çık. Çok aralara girmeden bir göz gezdir. Özellikle de yeni defin olduğu zaman dedi. Ben sinirlenip abi ne kadar normal karşılıyorsun. Ben onlar yüzünden bayıldım. Onu geç. Yahu ben onları gördüm dedim bağırarak. Abdullah abi sakinliğini koruyarak Mevlüt kardeşim bu dünyada da diğer dünyada da herkesin bir görevi var. Bir yaratılış amacı var. Onlar da kendi işlerini yapıyor. Sen onlara karışmazsan onlar da sana karışmaz dedi. Ben biraz da olsa sakinleşmiştim. Abdullah abinin konuşması sakinleşmemi sağlamıştı. Kulübeden dışarıya çıkıp bir sigara daha yaktım. Sigaram bitince tekrar gündüz gözü o mezarın yanına gittim. Hiçbir şey yoktu. Mezarın yanına durup bildiğim, aklımda kaldığınca Kur'an'dan Yasin-i Şerif okudum. En son duam bitince elimi yüzüme sürüp Allah'ım sen kabul eyle dedim ve mezarlıktan çıktım.
O gün akşam bir şey olmamıştı fakat ertesi gün sabah defin olmuştu. Nöbetteyken devriye saatim geldiğinden dolayı çıkıp mezarlığı kontrol ederken yeni defnedilen mezardan sesler geldiğini duydum. Allah Allah, tövbe estağfurullah. Yine merakıma engel olamadım ve sesin geldiği tarafa doğru yöneldim. Tövbe estağfurullah. Yine orada birileri var. Ama bu sefer o ilkine göre daha kalabalıklar. Sanki orada bir karmaşa varmış gibi. Ben daha fazla bakmadan hızlı adımlarla kulübeme geri döndüm. Korkumdan dolayı pencereyi ve kapıları kilitledim. Dualar etmeye başladım. Bu işi yapabilecek miydim bilmiyorum. Ailemin geçimini sağlamam lazımdı fakat ya aklımı yitirirsem ne olacaktı? Öyle oturup düşünürken birden bir ağırlık çöktü ve uykum geldi. İstemsiz bir şekilde gözlerim kapandı. O korku durumunda nasıl uyudum bilmiyorum ama uyumuşum işte. Kendimi bir rüyanın içinde buldum. Rüyamda o mezarın başında bir kişi ağlıyordu. Etrafıma iyice baktıktan sonra temkinli bir şekilde o ağlayan kişinin yanına gittim. Omzuna hafif bir şekilde dokunup ne olduğunu sordum. O şey yüzünü bana çevirip yardım et dedi fakat o anda etrafımızda bir sürü kara giyimli varlık belirmeye başladı. Gözümü sabah ezanının huzur veren o sesiyle açtım. Hemen gidip elimi yüzümü yıkadıktan sonra abdest alıp o mezarın başına gittim. Uzun uzun dua okuduktan sonra geri kulübeme döndüm. Sandalyeyi dışarıya koyup başıma neler geldiğini ve neler yaşadığımı tam olarak anlamaya, düşünmeye, idrak etmeye çalıştım. En sonunda dayanamayıp bir bilene gitmemin daha hayırlı olabileceğini düşünüp bir cami imamının yanına gitmenin daha doğru olacağına karar verdim. Abdullah abi beklemeye başladım. O geldiğinde bir şey mi oldu diye sordu. Ancak ona bir şey demedim. Yok abi deyip camiye yöneldim. Ben camiye gittiğimde kimse yoktu. Benim de abdestim olduğu için öyle bir Kur'an okuma isteği geldi içimden. Önüme rahle ile Kur'an'ı koyup imam gelene kadar okumaya başladım. İmam geldiğinde Kur'an'ı bıraktım. İmam da ezan okudu ve birkaç cemaat ile öğlen namazını kıldık. Herkes gidince bir tek imam kalınca hemen imamın yanına gidip bir derdimin olduğunu söyledim. İmam, söyle kardeşim, unutma ki derdini anlatmayan derdine derman bulamazmış. Eğer bir derdin varsa derman bulmaya, yarana merhem olmaya çalışırız dedi. İmamın böyle içten, candan konuşması gerçekten de beni rahatlatmıştı.
Ona istemsiz bir şekilde güven duyup eşime dahi anlatmadığım mezarlıktaki olayları anlattım. İmam biraz düşünceli bir şekilde, kardeşim anlattığına göre ilk onları gördüğünde bir daha karşına çıkmamışlar ama ikinci seferkinde seni rahatsız etmiş ve yardım istemişler. Anlattıklarından ben de senin gibi tam bir mana bulamadım. En iyisi bunu benim bir dostuma sormak. O bu işlerde benden daha iyi. Ben sadece Allah rızası için dua okur, kalemim ve ilmimin yettiği kadarıyla da muska yazarım. Ama bu arkadaşım bu ilimde iyi. Onlar ile görüşüp anlaşmalar dahi yapabiliyor dedi ve dışarıya çıktı. Bir süre telefonda birisiyle konuşup tekrar içeriye geldi. Kardeşim müsaitmiş. Gel biz seninle birlikte mezarlığa gidelim. O da mezarlığa gelecektir dedi. Biz imam ile birlikte camiden çıkıp mezarlığa gittik. Abdullah abi beni yanımdaki adam ile görünce olanları kabaca ona da anlattım. O da demek sabah sabah sapsarı suratının nedeni buydu. Dur bakalım hocam inşallah çözer bu konuyu dedi. Biz çay eşliğinde konuşurken imamın hoca arkadaşı geldi. Bize selam verdikten sonra o da yanımıza oturdu. Ben hemen gidip hocaya da bir bardak çay koydum ve olanları bir de hocaya anlattım. Bir süre sakalını sıvazlayarak düşündü ve en sonunda kardeşim bak bunu anlayabilmemiz için onlar ile konuşmamız, iletişime geçmemiz lazım. Bu senin ile ilgili olduğu için sadece seninle birlikte yapabiliriz dedi. Ben tamam dedim ve hocanın anlaşma yapması için akşamı bekledik. İmam ile birlikte camiye gittik. Zaten cami mezarlığa yakın sayılırdı. İmam akşam ezanını okuduktan sonra hep birlikte namazımızı kıldık ve imamın arkadaşı hoca ile birlikte o mezara doğru gittik. Elim ayağım yine titremeye başlamıştı fakat hocanın varlığı güvende veriyordu illaki. Hoca yere anlamadığım birkaç şey çizdi. Sizlere o şeyden bahsetmem gerekirse önce bir çember çizdi ve onun dışına bir adet kare çizdi. İçerisine de ikimizin de girebileceği bir çember daha çizdi. Benim oturmam için el işareti yaptı. Hemen ikiletmeden oturdum. Hoca o mezarın başına bir adet mum koyup onu yaktı ve yanıma oturup bir şeyler okumaya başladı. O an öyle bir rüzgar esti ki rüzgar değil kasırgaydı sanki. Ama ilginçtir ki mezarın başındaki mum hiç oynamadan yanmaya devam ediyordu. İşte o anda onları tekrardan gördüm. Bu kez çok daha nettiler. Aslında korkunç değildiler ama onları bu kadar net bir şekilde görmemin sebebiyle yüreğim dayanamamış ve yine bayılmışım. Gerisinde olan olayları hatırlamıyorum. Hocanın beni ayıltması ile kendime geldim. Bana bakıp halloldu kardeşim. Ama önce bu mezarı açıp gömülen kişiye öldüğünden dolayı abdest aldırmalıyız dedi.
Ben ne olduğunu sorduğumda, kardeşim, ikinci gördüğün o varlıklar bizim din kardeşlerimiz. Onların hocası öldürülmüş ve bir kansız tarafından abdestsiz bir şekilde defnedilmiş. İşte o Müslüman cinler de o hocanın abdestsiz gömüldüğü için üzülüp senden yardım almak istemişler dedi. Biz birlikte önce mezarı açıp vefat eden kişiye abdest aldırdıktan sonra geri gömdük. Bu yıkama ve abdest alma işinde sağ olsun İmam Efendi bize yardım etti. Tabi o da onun işiydi, tecrübeliydi bu konuda. Ben hocaya, peki hocam, ilk olayın yani ölen kadının ve mezarlığa gelen eşinin durumu nedir? Buna yapacağımız bir şey var mı? Yazık, adam da rüyalarında görüyormuş eşini dedim. Hoca biraz buruk bir şekilde bunu o adamcağıza söyleme ama o kadın kabir azabı çekiyor. O kadın eşini aldatıp zina ederken kullandığı bir ilaçtan dolayı vefat etmiş. İlaç kullandıktan birkaç saat sonra kalp krizi geçirip ölmüş kadın. Tabi kocası bunu bilmiyor. Sen de söyleme. 40 gün o mezara yaklaşmayın. Muhtemelen 40 gün sonrası azap sizin şahit olabileceğiniz bir boyuttan çıkacaktır. Hakkı ancak Allah bilir dedi. Biz biraz buruk, biraz şaşkın halde tamam hocam, Allah affetsin diyebildik. Bu olaylardan sonra başıma bir şey gelmedi ancak işe başladıktan yaklaşık 4 ay sonra eşim vefat etti. En çok zor olan, zoruma giden şey ise onu kendi çalıştığım mezarlığa defnetmek oldu. Vefat ettiği o gün akşam benim nöbetim olmamasına rağmen eşimin korkmaması için sabaha kadar Kur'an okuyarak eşimin mezarının başında durdum. Ben artık bu olaylara dayanamadım ve eşimin gidişinden dolayı çok fazla yıkıldığım için işten ayrıldım. Ne zaman o mezarlığın yakınından geçsem gözyaşlarıma hakim olamıyorum ve şu an bile bu satırları ağlayarak yazıyorum. Allah ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Amin. Selam ve dua ile. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.